Evrensel susmadı, susmayacak. Evrensel susmadı, susmayacak. Baskılar bizi yıldıramaz.
Çünkü Evrensel Gazetesi arkasında medya holdinglerinin olduğu bir gazete değil. Ofislerinde genç gazetecilerin büyük bir özveriyle çalıştığı, her okurunun aynı zamanda muhabiri ve dağıtımcısı olduğu bir gazetedir. Çünkü Evrensel Gazetesi yirmi yedi yıl boyunca nerede işçi sınıfının hak mücadelesi, nerede bir grev, bir direniş varsa orada mücadele eden işçilerin, emekçilerin yanı başında oldu. Uzun yıllar boyunca yüz binlerce işçi ve emekçiye dokundu, onların aklında, kalbinde bir iz bıraktı. Çünkü Evrensel Gazetesi, Çiğli'deki direnişlerde, hak arama mücadelelerinde işçilerin, kentsel dönüşüme, çöp sorununa karşı mahallelilerin, hakkını arayan gençlerin, kadınların sesidir. Geçtiğimiz ay gerçekleştirdikleri mücadeleye tüm ülkeye gazetemiz Evrensel ile seslerini duyuran T P A işçilerinin de dediği gibi, direniş okul, Evrensel ders kitabıdır. Bu hukuksuzluk ve keyfi kararın karşısında olanlar Evrensel'in yanında olmaya devam edecektir. Evrensele uygulanan bu ilkel karardan derhal vazgeçilmelidir. Evrensel'in özgür gazetecilik mücadelesinin yanında olduğumuzu, dayanışma içinde olduğumuzu kamuoyu ile paylaşıyoruz.